Abi ben 9 yaşındayım. Merhaba arkadaşlar, bu güzel bir videoyla ve efsane bir kardeşimle beraber yapacağımız iddiayı sizlerleyiz. Bugün arkadaşlar 3 el gireceğiz ve en çok kill alan bu 100 TL'yi kazanacak.
Yeah, hey, yeah, hey, <laughs> yeah, yeah.
Arkadaşlar yanımda kardeşim Uras var, hoş geldin.
Hoş buldum.
Arkadaşlar adımız benziyor, onu karıştırabilirsiniz. O Uras Metehan, ben Aras Arhan aslında ama direkt soyadımla Aras Tutum diyebilirsiniz. Zaten kanalın adı da öyle. Arkadaşlar 3 el gireceğiz, o da ben de ve böyle killerimizi toplayıp en çok kill alan bunu kazanacak. Bu arada parayı ben getirdim. <laughs> Para benim yani. Ben kaybedersem ben 100 lira kaybediyorum ama ben kazanırsam para bende kalıyor sadece. O bir şey kaybetmiyor. Neyse, Skywars'a girelim. Muhafız kitini aldık. Haydi bakalım ilk elimize başlayalım. Yine mi? Neyse. Hop. Bu aralar her girdiğimde bu harita geliyor. Toplayayım. Allah. Şuradaki adam uçsak mı? Çok güzel olabilir.
Bence direkt ateş topu atabilirsin.
Yok, ateş topu öyle atarak kullanılmaz. Oy!
Elmas kılıcı var ama hiçbir
Haydi bakayım. Bakayım.
gitmedi.
Gördün mü bak? Haydi bakayım. 2 aydır girmememe rağmen ne güzel oynuyorum ben. Nasıl bir kralım. Allah kerimdir, gidelim. Haydi bakalım. Şimdi buraya atlayacağım da düşersem ağlarım.
Su koy. Garanti.
Hiç gerek yok. Aa, adam geldi.
O kadar salak ki.
Kardeşim selam. Ne yapıyorsun? Tam bunu yapınca çok mu pro oldun sen?
Wow.
Sen bayağı pro oldun bak, ateş topu kullanabiliyorsun. Haydi bakayım, ne oldu?
Bir kere bile vuramadı.
<laughs> Bir kere vuramadı bana ya. Ateş topuyla uçup kendini pro sananlar. Bu arada
8,5 vuran kılıç geldi ya. Yuh.
8.5 aynen mis gibi. Şöyle set de geldi. Olta da geldi. Çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar Uras 9 yaşında. Ben 9 yaşında. 9 yaşında bir çocuğa göre bence güzel oynuyor. Zaten bizden çok daha erken tanıştı böyle bilgisayardaki Minecraft'la. Ben 6-7 yaşındayken Murathan'la MCP oynuyorduk. MCP dediğim mobil versiyonu. Aga be çok güzel, neyse. Adam nerede bu arada? 38.
Oo, onlara bak.
Oo, mis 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 mis. Mis gibi abi.
Ganimet gibi.
Aha adam geliyor. Gelme gelme gelme. Sen alırsın. Kaybettik. GG. İlk elde 2 kill aldık. Bakalım ikinci elde kaç kill alacağız. Burayı keseceğim.
İlk chestimizden ateş topu çıktı, mis gibi. Uçarım direkt. Ender Pearl de çıktı. Mis gibi. Turkish Airlines yapacağız bu el.
<laughs>
Hop giy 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 giy. Kardeşim sana bir selamünaleyküm çekesim var ya. Orada adam var mı? Var. Selamünaleyküm. Bay bay. <laughs> Kill 1.
Ya bu ne ya?
<laughs> İşte sen de Ender Pearl çıkarsa böyle yaparsın artık. Bu arada ben kaybetmeyeceğimden neredeyse eminim. Evet, gerçi çok adaletli bir şey değil çünkü ben 13 yaşındayım, o 9 yaşında, ben daha çok oynuyorum, onun gibi etkenler.
Bir de sana çıkan şeylere bak. Bütün set çıktı zaten.
<laughs> Aynen. Hop şöyle giyelim. Ateş topuyla oraya uçsam mı? Yok bir dakika.
La 14 tane okum olsa benim.
O attım lan. Chat kapalı olduğu için vurdum mu vurmadım mı göremiyorum. Neyse. Normalde vurunca şu kadar canı kaldı yazıyor ya, oradan anlıyordum. Ok atma lan. Ayıp değil mi? Oo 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 oo.
Güç bir yayı var herhalde. Çünkü büyülü.
Hiç gerek yok seninle çatışmaya. Kardeş kardeş yaşayabiliriz değil mi <laughs> Ermenistan? Diğer adam nerede? Oradaydı. Sana doğru uçsam yetişebilir miyim oraya?
Bence asla.
Niye, belki yetişirim. Aman ok atmasınlar.
Hayır öyle.
Bak bu atacak abi.
Onun da güç bir yay var.
Aha burada iki kişi var lan.
Aa, ben onu görmedim. Adam ne yapıyor? Öleceğinden eminim.
Vuramadım ki.
Oha. Ama adam efsane yol yapıyor harbiden.
Puh. Hadi bakayım.
Ya şansa bak ya.
Hayır hayır hayır. Sakın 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 sakın.
Öldün, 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 öldün.
Sakın sakın. 3 kilim var.
Öldün, öldün.
Ölmem. Ben buradan ölmem.
Öldün, öldün. Boğularak bile ölebilirsin.
Oy oy.
Lan ne yaptın?
Ay. Ay hareketi kes. Hareketi kes. Allah'ım ya Rabbim.
Adam görmüyor. Şimdi bir altını kırsam var ya adam öldü.
<laughs> Adam burayı yakmış. Şimdi hiç o suya atlamayacağım, riske girmeyeceğim.
Bence de. Kova var mı? Boş kova. Bazı elle çıkıyordu çünkü. Orada yok.
Hadi.
Bak orada gördüm ben.
Aynen üstte şu an çıkmış.
Abi su kaybediyor.
Ben en iyisi şöyle yok. Hayır! Hayır! Hayır sakın. Olmaz. Yine olmaz. Yine olmaz. Yine olmaz. Abi iki kişi hatta bu adamla finale kalmışız biz.
Hadi yapama bir şey.
Hayır, yapayım yapayım. Evet yaptım yine.
Ya yaptı ya.
Yine yaptım.
Yine yaptın ama yine öleceksin.
Hayır lan, yok öyle şey. Yeter artık, olta atma ya. Balık mıyım oğlum ben, yeter yeter.
<laughs>
Bak bak.
Çok ünlü bir balıksın. <laughs>
<laughs> Ünlü bir balıksındır, not stonks.
Çok fena bir şey yaptın orada. Üstünü
Lan yeter, hayır. Üstünü kapattım harbiden onun.
mantıksız.
Ulan öleceğim ya, yeter. Atma olta falan.
Şimdi aşağı inip olta atıyor.
Hayır. Hayır. Ya yeter ama yeter, hayır ya. Ulan kartopu geri bana geliyor.
Kaybetmedim mi? <laughs>
Ulan yeter yeter. Ya aşırı kanser oldum şu anda, yapma ya. Hayır ya.
Gitti ya.
Neyse atlıyorum.
He.
Puh. Neyse. 3 kill aldık. Bu benim kaçıncı elimdi lan?
İkinci.
İkinci el. Aha, önceki el kaç aldım ben?
0.
Ya git, yalan at, yalan söyleme, 3 kill aldım.
3 kilo almadım.
3 kill aldım. Arkadaşlar 3. elde sizlerle şimdi. Haydi bakalım. Son el. Galiba şu anda toplam 5 killim var. İlk el galiba 2 veya 3 kill almıştım. 3 3 yapsak 6. En az 5 killim var şu anda. Çünkü bir kill'den fazla almıştım ben. Hop topla topla topla. Mis gibi mis gibi. Tamamdır. Okey.
Bence onlar lavda yak çünkü birisi gelip onları alabilir.
Hiç gerek yok. Önemli bir şey değil zaten onlar. Şimdi adam gelmesin de. Güzel. Onlar kapışırken ben gideyim.
Arkadan
Kardeşim benim, bak size bir iskeletçik getirdim.
çok güzel. Her tutturdu ya.
<laughs> Helal lan sana. Adamsın oğlum sen. Sen nasıl bir iskeletsin? Vallahi beton yedim.
Bu kill sayılır mı?
<laughs> Bu kill sayılır oğlum tabi. Niye sayılmasın?
Ya olmaz ya.
Niye olmaz? Allah Allah, hiç alamayacaksın. Şu chest'i alayım ben. Hiçbir şey yokmuş.
<laughs> Bence yanlış yaptın.
La hayır hayır hayır. Pırtatatatat.
Onu niye? Aa, salak adam.
Aha adam aşağı düştü. Niye aşağı düştü lan o?
Bilmiyorum. Bence heyecanlandım.
Ay heyecanlandı. Aslında beni görünce tabii.
<laughs>
<laughs> Şaka. Diğer adamlar nerede? Buraya hiç gitmeye gerek yok. Herkes ortada galiba.
6 kişi var. 6 kişi de ortada olursa kıyamet kopar.
Daha hayır, tuturamıyorum, tuturamıyorum.
Bayağı oyun kastı.
Hayır hayır.
Bomba patladı.
Aynen bomba patladı, <laughs> neyse artık. Arkadaşlar ben toplamda kaç kill aldım? 2 3 1 desek. Şu an tam birinci el hatırlamıyoruz. 6 veya 7 kill aldım ben. Son 3 dakika. <laughs> Daniel hocam.
<laughs>
Evet, 100 liramız elimde.
Lan ne oldu çarptım.
Evet güzel. Demir şeyi niye aldın lan? Blok almadın.
La doğru. <laughs> Dur.
Zinciri niye alıyorsun? Kafana göre her şeyi alıyorsun ya.
Bir dakika ya.
Allah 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 Allah.
Lan lan lan.
Ne yapacaksın?
Var ya, bir Ender Pearl atıp
Şu an shift'e basman sana hiçbir fayda.
bir şey söyleyeceğim.
Ben niye sana yardım ediyorum lan?
Ender Pearl atıp sonra ateş topunu atıp şuraya atlamam yok mu?
Yok.
<laughs> Bence de.
<laughs>
<laughs>
Bence ateş topuyla adam uç.
Lan koymadı.
Oğlum 3'e basarak yapsana, niye?
Doğru, mantıklı diyorsun. Ortaya atlasam mı?
Atla.
La herkes orada zaten.
Tamam, ne yapacaksın o zaman?
Şunu vurayım. Vurdum.
Helal.
İşte bu be. Gördün mü?
Ben niye helal diyorum? Benim de kafa gitti şu an.
Hayır, sen benim abimsin ya, doğru değil mi?
Niye abiler her zaman arkasında durur mu kardeşim? Evet. <laughs> Neyse 100 lirayı ben sana vermeyeceğim.
Evet.
Kazansam bile vermeyeceğim bu arada.
Tamam.
<laughs> Tamam diyor bir de. <laughs> Ya yazık lan, tamam tamam vereceğim kazanırsan. Aha.
Ölün lan.
Oğlum ateş topu öyle mi atılır ya? Ateş topu uçmak içindir yani bence.
Dur bir dakika dur.
Ben onun için kullanıyorum. Daha mantıklı öyle.
Ben kaçayım en iyisi. <laughs> Öleceğim zaten.
<laughs> Bir kilim var en azından.
Doğru. Hı.
Bence dal adamlara. Yani canı azsa.
Güzel yol çektim lan. <laughs>
9 yaşında çocuğa göre iyisin.
Surprise, motherfucker.
Şuradan. Lan bu iskeletmiş.
<laughs> İskelet mi? <laughs>
Ya.
Aga be, iskeleti insan sandı.
<laughs> Oo, gizli yeri buldum.
Neyse. Oğlum, burası gizli yer değil ki, biliyorduk biz burayı.
Size kopya.
Neyse. Al ikinci elin.
Ben ilk defa öğrendim.
Haydi bakalım. 100 lira.
Kulağımın dibinde şey yapma.
Tamam. 100 lira.
<laughs>
<laughs> Olta çıktı.
Oltayı sonra alacağım oltayı.
Olta, sen olta, sen kullanmıyorsun zaten oltayı, boş ver.
Evet, kullanmıyorum ben.
Boşuna zaman kaybı olur.
Harbiden. Şunu giy.
Hadi hadi. La ekmeği niye oraya alıyorsun Allah aşkına?
Aa, mantıklı.
Tamam hadi hadi. Çok zaman kaybediyorum.
Ya bir dur.
Ben niye sana taktik veriyorum? Çok zaman kaybediyorum sadece. Ateş topu uç uç. Ulan uçsana.
Uçar mı buradan?
Uçar oğlum tabi. Bak.
Uçtum.
Helal lan. Ben yapamazsın sanıyordum.
O yüzden mi uç dedim?
<laughs> Evet.
Ana. İşte.
Ama yaptın, helal olsun yani. Bu arada adam gelebilir bu sırada.
Şunların hepsini alayım da şimdi ben sana ok manyağı yapmam mı? Öl la.
Tutturamam peki. <laughs> Seti giy seti. 100 lira varken bile ortada zırhım var, zırhın.
Kaç kaç.
Zırhım var da neyse adam at.
La düşmüyor bu.
Çünkü vurmuyor.
Hı? Vurdum işte, görmedin mi?
Yo vurmadın. Adam kendi kaçtı oradan.
Ulan vuramıyorum.
La ben vuramıyorum.
<laughs>
Delirtti bu beni.
Hadi oğlum hadi.
Bak vururum ha. Ben şu Golden Apple'ı yiyeyim de bir anda gelip şuraya öldürebilir. Ben şöyle durayım. Bak böyle yandan vururum. Beni vuracak o.
Şu an var ya hiç gerek yok. Bence git. Hiç bulaşma adama.
Hadi oklarını harcattırayım.
Hiç gerek yok oğlum. Okunu harcasan olacak. Adamın gelmesini bekle. Sonra
Bak şimdi
yes! Budur.
2 oldu bu arada.
Evet 2 oldu.
Söyleyeyim.
1 kilo, bir dakika. Yo, sen bu el kilo almadın ki.
Evet.
Tamam, önceki el 1 kilo aldın.
Şu an bir kilim var sadece. Ama mantıkken öyle olması lazım zaten.
Evet, 3. eldesin. Şu an senin beni geçmen için en az 5 kilo alman lazım.
Yuh ya, bu ne?
<laughs> Zaten oyunda 12 kişi var, bence direkt ortaya git. 5 kilo alırsan artı 200 lira daha veriyorum. 300 lira kazanacaksın.
Oo iyiymiş la. <laughs> Ama kazanamayacağım. O da var. Ben olta kullanmıyorum.
Uras hadi hadi.
Bekle dur. Olta buraya yetişir mi?
Bekle dur. Yetişmez. Dedim.
Yetişiyor gibi gözüktü yalnız.
Hadi bakalım.
Dur.
Aha geliyor.
Bak gördü.
Oltayı 8'e niye aldın ki?
Ne bileyim.
Çek iskeleti aynen. Onu çekemezsin. <laughs>
Keşke. Ben bunu uyuz ederim.
Ha, uyuz edersen gider zaten.
Bak.
Hadi oğlum uçak.
Lan!
<laughs> Tamam bitti, kalk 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 kalk.
Ya bu ne ya?
Ve the winner is 100 lira bende kalıyor. Buraya bir şampiyonluk müziği. Dı dı falan. <laughs> Evet arkadaşlar, toplamda 1 kill aldı. Ben 6 veya 7 kill aldım. Şimdi yayının kaydından izlerim ben montajlarken. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Konuşamadım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kapanışı sen yap. <laughs>
Nedense yoruldum.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bye.
Bay bay.